Merhaba arkadaşlar. Şey, yeni bir bölüm açtım. Minecraft katliam diye yeni bir seri bu. Serinin birinci bölümünü şimdi sizlere yayınlıyorum. Öldüm lan ben. Yo. Hayır ama ölecek, ölmek üzereyim. Bölümü kapattım, burada durdum da bunlar bana hep ateş etmiş belli. Bunlardan kurtuluş yok söyleyeyim. Bunların tek istediği şey burayı ele geçirmek. Lanetli çöl bölümümü hatırlarsınız. Ona benzer, ona benzer. Oyunu kastığını görebiliyor musunuz? Böyle seriler bende daha çok. Bu daha başlangıç. Arkadaşlar bu daha başlangıç. Siz neler diyorsunuz, Allah Allah. Bu daha başlangıç. Daha sonra başlangıç ya, daha bir sürü seri çıkartacağım ben. Vay, ünlü olacağım la. Ünlü olacağım la. Ay tövbe tövbe. Ay pıt yaptım. <laughs> Neyse. Bütün, bütün YouTube beni konuşacak. Bu çocuk neymiş be diyecekler. O ne lan? Burayı yapmış mıydım lan? Evet yapmıştım, doğru. Oyunda gizem yaratması için birazcık. Arkadaşlar ben öleyim. Ben öleyim. Tamam öleceğim öleceğim öleceğim. Bittim ben, tamam öldüm. Gittim abi, tamam. Öldü. Abiler, ablalar, kardeşler, lütfen videomu beğenir misiniz? <laughs> Teşekkürler. Sesi duyuyor musunuz? İşte benim kendi şu an sıçıyorum. Şey, ben ölmek üzereyim de bir sürü varlık arkamda duruyor da şey, ben öleceğim de. <laughs> Ee, neyse, kaçmaya çalışıyoruz işte. Ee, bugün şimdi sımama saati şansın. Tamam, burada güvenliyim. Burada çok güvenliyim. Tamam, burada çok fazla güvenliyim. Tamam, burada çok güvenliyim. Tamam, burada çok güvenliyim. Çok güvenliyim. Tamam, çok güvenliyim. Arkadaşlar, bu çölümüzün yeni hali. Çölümüz. Aslında bu yeni seri olduğu için şu anda ölmek için daha çok geçim la. Yok yok yani. Ölmek istemiyorum la. Bir trendlere de giremedik arkadaşlar. Lütfen bir trendlere girmek için abone olup şu videoyu like atın lütfen ya. Sıfır, sıfır like oldu hepsi la. üç abone kaldım la, lütfen la. Ve ona yükseleyim, dokuz olayım, sekiz olayım, yirmi olayım lütfen la.
Hey. Blazer. Blazer. Blaze. Anladım abi. Abi. Bir kalp. Bir buçuk. İki. Üç. Ben ölmek istemiyorum. Ama çok gencim. Ben daha çok gencim. Daha ben çok gencim. Yapmayın. Etmeyin. O ne la? Aha. Korunmak için bir yer diyecektim. Daha çok sıkıştırdım fakat bunu. Sıkıştırdım. Bugün işte ben trendlere zor girerim. Zor girerim la trendlere. Böyle bir oyun hazırladım sizlere. Bunlardan kaçıp kaçıp öleceğim ikide bir. Anne o çöldeki gibi. O çölde böyle şeyler yapmadım. Orada gerçekten de şans eseri hep böyle. böyle. Burada o pek öyle olmayacağı için böyle şeyler yaptım. Allah'ım. Su. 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 Vurmayın. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Guizman maç bla pop gast. Gast. Kıpk. Tamam, gazlar arasında kavga başladı. Hadi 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 bulut. Hızlı hızlı hadi hadi hadi. Tamam. Şey, ha, şimdi. Ay iki tane. Ya niye iki tane? Ben mal. Tamam şimdi savaşabilirim. Gel lan. Şimdi savaşacağım. Ha. Gel lan gel. Uy. Abi özür dileyim abi. Abi yardım edin. Hay. Tahta kılıç da gitti. Şimdi ne yapacağız? Ha gördüm. Evet. Hadi dı dı dı. Gazlar çıldırıyor. Gazlar çıldırıyor. Tamam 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 tamam.
Burada kalsın. Oha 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 oha, ne yaşadım lan ben az önce? Oha oha, gerçekten oha, vallahi öyle oha oha oha. Tahta kılıçla ne kadar zor ölüyormuş lan bunlar. Üf üf, ben nereye gidiyorum? Oo. Oo. O neydi lan? Vallahi çok garip şeyler oluyor oyunda. Vallahi çok garip şeyler oluyor. Az önce bu denize yıldırım çarptığına inanamıyorum. İnanamıyorum. Üf, üf. Abi kıyamet kopuyor şu an. Ay kıyamet kopuyor oyunda. Kıyamet. Ay ya öleceğim. Ya öleceğim. Öleceğim, her yer kaçsam her yerde gaz var. Hop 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 hop. <laughs> Abi yapma abi, abi yapma abi, abi, abi yapma abi, abi, abi yapma abi, abi yapma la. Ben burada öldüm değil mi? Arkadaşlar öldüğüm yerde ikinci defa öldüm. Bu sefer burada çıkmayacağım. Tavuk. Uh! Oh, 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 oh. Niye koşamıyorum? Niye koşamıyorum? Ya öleceğim. Of of. Oyuna bir şeyler oluyor. Oo! Ya Tahtalı köyün Tahtalı köye girmek için bunları yapmaya alamam, alamam ya. Tahtalı köye. Abi çok zor. Çok zor. Kaçmaya çalışıyorum şu anda. Oo! Ne kadar yükseltiyorlar beni.
Her yerdeler. Nereye kaçsam? Bakın görüyorsunuz ne kadar çok öldüm ya. Çok zor abi, çok zor ya, çok zor ya, çok. Yapmayın, yapmayın. Uhu. Efsane uçtum lan. Kaçıp bir yerde gelişeceğim, ondan sonra saldıracağım da. Bir baş kendime bir sığınak yapmalıyım. Bakın ilk baş kendime bir sığınak yapmalıyım. Sığınağın yerini bulacağım, sonra videoyu kapatacağım. Bir tane daha çekeceğim sonra yarın da. Devamını gelecek yani. Devamı gelecek. Yapmayın etmeyin, yapmayın etmeyin, yapmayın etmeyin, yapmayın etmeyin. Üst üste gaz, üst üste. Ü, ü, u, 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 u. O ne lan? Of. Oh. İnşallah güzel bir yere geldim diyecekken öldüm. İnşallah güzel bir yere. Çok karanlık. Çok... Yer altında gelişeceğim vallahi. Beni görmezler. Beni görmediniz. Bilmiyorsunuz. Beni görmediniz. Bilmiyorsunuz. Kaslar size diyor. Oo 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 oo. Benim olduğum yerimi çarptı, bana böyle geldi. Bulut topuk. Şimdi bu gazların hiç olmadığı bir yer bulma, bulmalıyım benim ilk baş. Oo. Oo. Hiç olmadığı bir yer yok ki. Hiç olmadığı yer varsa orası, orada da çok Blaze var. Orada da çok Blaze var. Senin tipini. Lan yumrukla mı öldürdüm? Ne kürek mi var? Vallahi kürek baltayla dalıyor diyecektim ya.
Blokla döveceğim. Abi. Uhu. Gelme. Ya. Yağmur da bitti zaten. Neyse şurada videoyu da sonlandırayım artık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunun part ikisi de gelecek. Yani göndereceğim. Şimdilik like atıp abone olmayı da unutmayın beğendiyseniz. Görüşürüz. Sağlıcakla kalıp bana dua edin ki burada hayatta kalabileyim. Vallahi şu an benim kokumu alıyor gibi. Vallahi billahi şu an kokumu alıyor. Ah gidiyor. Git git. Git gelme git git. Hadi kız git. Eğer hayatta kalmamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ben de bir gazım abiyim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Geliyorlar. Geliyorlar. Geliyorlar.